Arkadaşlar normal rakamlar değil. 40 dakikalık videoyu 500 bin insana izletiyorum. Açın kanalı, benim izlenme sayılarıma bakın. Yarış gecelerine bakın. Bir de normal düz vloglara da bakın. İsveç'te harika orman yolları ve gezi diye bir vlog atıyorum, tamam mı? Yarış gecesi olmadığı halde 200 bin izlenmeye geçiyor. Sırf motorla bir yerde belki 80'i geçtim diye mi bilmiyorum. Tek teker yapmadığım halde sarı dolar alıyor. Yarış gecesi 8 mi hangisi? 800 bin izlendi aşkım. Hiç para alamadık ondan. Ulan baktım izlenme sayılarına. Benim gibi izlenenlerin hayat standartları değişiyor. Ben motovlog çektiğim için sürekli geriye gidiyorum. Zaten biliyorsunuz Oğuzhan Musun adamla biz canlı yayın yaptığımızda bana dedi ki Tezcan dedi, ben senin yerine dönsem senin vaktine çok güzel video hazırlıyorsun. Çok emek veriyorsun. Hatta bu Twitch canlı yayına geldiğinde şey de demişti, hani geçen senin videonu izledim de geldim. Bu çocuğa kışkırtma yaptığım video var ya, Asil'e kışkırtma yaptığım video. Çok eğlenmiş, ondan falan bahsetti. O da sarı dolar bu arada. Dedi ki çok güzel editler yapıyorsun. Çok güzel hani içerik üretiyorsun. Ama dedi bu emeği farklı bir içerik türüne versen kendini kurtarırsın. Ben şu an bunun pişmanlığını yaşıyorum. Öyle yap dedi, tamam mı? Abi bu laf falan hepsi benim kafamda. Sen dön dolaş dön dolaş. Tezcan bu yaz işe başlayana kadar kendini maddi olarak sıkıştırmadan hiç motor sürmemeye karar verdi. Motovlogu para kazanmak için ve hani hayatımızı kurmak için değil, burada mesleğimize başladıktan sonra sizlerle eğlenmek için, sizlere hani güzel içerik üretmek için yapacağım. Abi benim hazırladığım motovlog videolarını fark ediyorsunuzdur. Belgesel gibi nefes aldığım yerleri kırparak, boşluk hiçbir yer olmadan ya adrenalin ya eğlence ya kahkaha ya siyaset. <laughs> Motovlog'daki tecrübemi normal bu vloglara aktarırsam neler olur?